Tekirdağ Merkez İlçesi Süleymanpaşa'da bir ekmek fırınında başlayan yangın, çalışan personelin dikkati sayesinde büyümeden önlendi. Şimdi haberin detayına geçiyoruz.
Olay yüzüncü Yıl Mahallesi Tahsin Şahinkaya sokaktaki bir ekmek fırınında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre fırının baca borularının tıkanması sonucu alevler bacaya sıçrayarak yangının başlamasına neden oldu. Kokuyu hisseden fırın çalışanı durumu fark edip hemen itfaiye haber vermesi sayesinde yangın büyümeden önlendi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri bacaya giden boruları dışarı çıkararak ve tutuşan bacaya anında müdahale ederek yangını büyümeden kontrol altına aldılar. Baca yangınlarını önlemek için baca temizliğinin kışa girmeden uzman kişiler tarafından her yıl düzenli bir şekilde yapılmasını, soba kullanan vatandaşların da baca ve boru temizliğine dikkat etmeleri ve aksatmamaları gerektiğini bir kez daha hatırlatalım.